beş adımda kadınsal döngüne iyi bak. Merhaba, ben Doktor Gamze Kırpınar. Kadın hastalıkları doğum ve tüp bebek uzmanıyım. Amerikan Tıp Merkezi'nde çalışıyorum. Adet dönemi her yaşa göre farklılık gösterebilmektedir. Adet düzenimizi, adetteki kanama miktarını ve sancıyı takip etmek olası problemleri daha erken tanımak için bize yol göstericidir. Şüpheli durumlarda da mutlaka hekimimize başvurmak gerekir. Günümüzde farklı sebeplerle kadınlar gebelik planlarını daha ileri yaşlara erteleyebilmekte. Bu da ilerleyen yaşla birlikte yumurtalıklardaki yumurta sayısının azalması, kalitenin düşmesiyle beraber gebelik şansını olumsuz etkileyebiliyor. O yüzden mutlaka kadınların düzenli takiplerinde yumurtalık rezerv testlerini yaptırması, ultrasonla yumurtalık sayılarını kontrol ettirmesi, özellikle ailede erken menopoz, erken yumurtalık yetmezliği gibi durumlar varsa mutlaka gelecekteki gebelik şansını korumak için yumurta dondurma, embriyo dondurma gibi seçenekleri düşünmesini önermekteyiz. Eğer gebelik istemiyorsak da mutlaka ya da planladığımız tarihte gebe kalabilmek için etkin korunma yöntemleri hakkında bilgi sahibi olmak ve kendimize uygun korunma yöntemini seçmek önemlidir. Tarama testleri hayat kurtarıcıdır. Özellikle kadın sağlığı için rahim ağzı kanser tarama testi ve meme kanser taramaları çok kolay yapılabilen ve etkin tarama yöntemleridir. Yıllık rutin jinekolojik muayenelerin yapılması, H P V taramalarının yapılması, rahim ağzı kanseri ve meme kanseri açısından taramaların yapılması çok kolay, etkin ve kadın sağlığına katkı sağlayan önemli taramalardır. Menopoz dönemi kadınların hayatındaki en önemli dönüşüm süreçlerinden birisidir. Menopoz öncesinde ve sonrasında takipte kalmak, kemik ve kalp sağlığı kontrollerini yaptırmak ve bireyselleştirilmiş tedavilerle bu süreci etkin bir şekilde yürütmek mümkündür. Her biri için olduğu gibi kadınsal döngümüze iyi bakmak için hem fiziksel hem de ruhsal sağlığımıza yatırım yapmak çok önemlidir. Stres yönetimi, düzenli, kaliteli bir uyku düzeni, iyi beslenme alışkanlıkları ve aktif bir fiziksel yaşam benimsemek kendimize yapabileceğimiz en büyük yatırımlardır.